Kadar devam ediyorum. My name is Ruddy Shelby. I don't, I don't.
Lazım Tunç. Bunun hardcore olduğunu sana hatırlatırım. Ölürsen geri dönüşü yok. Seriyi bitiriyorsun. Ona göre oyna, tamam mı?
Selam, ben Adal.
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Bugün Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen sikiş modu.
Seven sevdiğini bir kalemle siler mi? Nasıl unuttun beni söyle hele esmerim.
Hayır.
Seven sevdiğini bir kalemle siler mi?
Hayır.
Nasıl unuttun beni?
Bak bu sigaramı bir tane dal alır dal. Ama bu hareketi yaptıysa yapamazsın bak. Sigara düştüğü yer görüyor musun belli? İyi bakın bak. Onu aynısını yap desem ya.
Oğlum bu adamla aynı tonda konuşan bir tane de baba var. Böyle çocuklarına forma falan giydiriyor, takım tutturup. Böyle hafif böyle Japonca, hafif Korece, böyle garip bir dille konuşuyor. Bu adamla bu adam aynı kişi mi?
Ha, ha, in, imkansız yapamazsın yani. Bu nasıl dik, dik, dikkatimi ben bilmiyorum.
Hangi?
Değil mi bu?
Hiçbir şey anlamadım ama bir şeyler anladım. Çok garip. Barış Y T B.
Alo efendim aşkım. Yoldayım, geliyorum. Ya, ne beni aldatıyor musun?
Canım sağ olsun.
Zamanında insanları çok etkiledik. Evet, çok etkiledik. Harbiden çok kötü örnekleriz. Fark ettin mi onu? Çok kötü örnek olduğumuzu fark ettin mi bizim? Ben diyorum size işte kötü örneğiz biz.
Canım sağ olsun, ben çekerim.
Biz kötü örneğiz. Biz kötü örneğiz.
Kader sağ olsun. Kader sağ olsun.
Biz kötü bir örneğiz kardeşim.
Güzel mi?
Allah razı olsun.
Serinleme seansı güzel.
Ah, bacağımı kaparsınız ha. Amına koduklarım size. Gel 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 gel. Amına koduğum millet. Sen de gel bakayım. Amına ölüsünü siktikler. Ha, ulan bu aleti sekiyin seviyorum ya. Sineklerle resmen raket oynuyor.
Tişört A yedi, yanımda E R yedi. Sorun yok, kayacağız iki kelam edip. Hatun bella hadi etti fena beni. Eğer ki bakan olursa ona yarra yedi. uh. Vazgeçemiyorum bebek anla beni. Senden bir de bu pislik hayattan.
La famille S, la famille S, bitch, I like this, I like that. Smoke cannabis, smoke cannabis, Benzo mod S, Benzo mod S, More love, uh, her.
En kalitelisi de bende var. What? Ah. En güzel kızlar bende var. En güzel şeyler bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var, bende var. Geldiler amca nerede?
Bunu nasıl yaptınız ya? Gereken yapılmış. Gereken yapılmış. Gereken yapılmış. Kaybolmasaydı. Haddini bilecek herkes.
Day one of playing Resident Evil four. Day two of playing Resident Evil four. Three days of playing Resident Evil four.
Six years had passed since that horrendous incident.
Olmuş yalnız ha.
I don't, I don't know what's gonna happen, but.
Orospu çocuğu atom bombası koydu içeri, kapattı, inanılmaz ya. Oğlum Garry's Mod çok garip bir oyun. Gerçekten çok garip. Benten saat. Abi Benten'i koyun ya.
Hayatımız yalan, nerede peki davar? Sakal gibi kestim bizim makinele dayan. Para vere vere cüzdan alev alır yanar. Bütündeki değişim bile hepinize dayan.
Başardın. Hesabınız engellendi. Başardın, hesabınız engellendi. Başaramadın. Başaramadın. Hesabınız engellendi. Başaramadın evet. Başaramadın, hesabınız engellendi. Başaramadın hesabını.
Bu halimizi görüyor musun? Herkes gitti, biz bize kaldık. Ama biz bize yeteriz değil mi koçum?
Fethedici Vilgax'ı yok ettim. Yok edici Dagon'u da. Rüzgar tersine dönünce o kadar da komik olmuyormuş değil mi?
Belki unutmuşsundur. Benim adım Ben Tennyson. Evrendeki en vahşi silahın sahibi benim.
Artık vakti geldi ya. Bu Homelander cosplay yapılmalı ya. Vakti geldi artık. Yurtsever ha. Abi sonunda benimle birlikte katılan bir arkadaşımı gördüm. Arda kardeşim, çok teşekkür ederim. Homelander Sigma değildir. Kardeşim bu karakter. Bu karakter gerçekten The Boys'u izleyen insanlar şu Homelander'a zerre kadar saygı duymuyordur. Kötü karakter sevgisinden dolayı duyuluyordur. Bunun en yakın arkadaşı var. Bakın bunun yakın bir tane arkadaşı var. Sevmese bile. Onun grubunda bir arkadaşı var. Aquaman triplerinde böyle deniz analarıyla, böyle denizdeki canlılarla konuşabiliyor. En yakın arkadaşı bu adamın. Mecburen ekibinde tuttuğu adamlardan biri. Ahtapot sikiyor. Dip. Dip denilen bir tane eleman var. Adam ahtapotla sexting yapıyor. Ahtapotun ağzına veriyor. Homelander da masanın ortasında oturtuyor. Deniz canlılarıyla duygusal bir bağı olduğu için acı çektirebilmek için ağzına verdiği, dateleştiği, sevgili olduğu ahtapotu Homelander yediriyor. Diyor ki madem böyle yapıyorsun bunu yiyeceksin diyor. Daha bitmedi oğlum, daha bitmedi. Homelander dediğin adam hala da anne sütü içiyor amına koyayım. Şimdi şey diyecekler, aa anne sevgisi görmemiş falan. Bana ne kardeşim? İçmeyeceksin ya. İçmeyeceksin oğlum. Biberondan içmeyeceksin. İçmeyeceksin kardeşim. Abi sen şu an ciddi misin? Ya kanka sizinle troll de yapılmıyor. Yemin ediyorum.